Artı yüklü Z küresi nötr X ve Y kürelerine yaklaştırıldığında Z küresinin artı yükleri Y küresinin eksi yüklerini kendisine en yakın bölge olan X küresinin sol bölgesine çeker ve bu işlem sonucunda kürelerin yük miktarları eşit fakat yükleri zıt işaretli olur. Z küresinin yük işareti Y küresinin yük işaretiyle aynı, X küresinin yük işareti ile zıt olur. Z küresinin etki ile elektriklenme sonucu X ve Y cisimlerini şekildeki gibi yüklemesi sırasında Z küresinin yükleri X küresine kendi yük miktarından daha az yük çeker. Üçüncü ifade yanlış, birinci ve ikinci ifadeler doğru olur. Cevap bir ve ikidir.